Bu aralar garip bir olay var. Zaten daha önce de bahsetmiştim NFT olayı. Ben bunu sadece büyük projelerde kovalanır sanıyordum. Bayağı çılgın atıyor lan insanlar şu an. Ki yakın çevreme falan da bulaşmaya başladı bu olay. Bilmeyenler için tıpkı kripto para gibi işleyen bir sistem oluşturdular. Bu sistemde eserleri telif sahipleri satabiliyor ve bayağı da iyi paralar elde edebiliyorlar. Tabii ki satın alan kişiler de bunun üzerinden gelir elde ediyor. Başkasına satıyorlar. Bunun bir ticaretini oluşturmaya başlamışlar bile çoktan. Geçen bir arkadaşım WhatsApp grubuna fotoğraf attı. Dedim vay babayın kemiğine. Bir tane oluşturduğu görseli 45 bin liraya satmış çocuk. Dedim lan bu işler bu kadar kolay mı? Sonra benimkileri düşündüm. Dedim karikatür satabilir miyim? Sonra bir size baktım. <laughs> 100 lira taş çatlasın o da. Çevremde böyle bazen çok muazzam olaylar oluyor ve bunlar bana yansımıyor. Çok moralim bozuluyor. Dün de bir başka arkadaşa denk geldim. Çok da kaliteli bir görsel tasarımcıdır kendisi. Tavsiye ederim yani görsellerine bakmak için. Sarper Baran. Instagram'da da bulabilirsiniz kendini. O daha da çılgın satışlar yapmış. Şu ana kadar tahminen tek tek hesaplamadım ama 20 Ethereum'luk bir satış gerçekleştirmiş. O da yaklaşık 30 bin dolar ediyor. <laughs> Bilmeyenler için söyleyeyim, belki ağlamak isteyebilirsiniz. Çocuk bildiğin ayaküstü 30 bin dolar kazandı son bir ayda. Biz de Kasım ayında 24 bin lira kazandıydım işte. Onu kazanınca bir götüm kalktıydı. Yapıyorum ya bu işi falan diyordum. Gel gör ki 24 bin lira 3 bin dolar anca yapıyor. Sonra biraz daha araştırdım tabii. Şu ana kadar Türkiye'de gördüğüm en yüksek satış Tarık Tolunay'da var. Ki kendisi sonuna kadar hak ediyor. Şahane bir ressam. Bunun da tablolarını isterseniz satın da alabilirsiniz. Çok ucuz. 250 lira mı ne satılıyor ve baya baya dolu satılıyor. Bir eserinin NFT'sini 90 bin dolara mı ne satmış. Toplamda iki eser sattığını gördüm. Onlar da 150 bin dolar falan ediyor. Ha, onun hayatını değiştirmez zaten. Kendisi biraz alanında tanınan, iyi gelir kazanan bir sanatçı. Ama bu bile çok güzel bir şey. Çünkü bir de şu var. Resim sanatı aslında o kadar da çok para kazanan bir sanat dalı değil. İnsanlar ressamları çılgın sanıyorlar. Sadece tablolar çok para ediyor. Ama o da çoğunlukla sanatçıya dönen para değil. Sanatçı ölüyor veya başka bir şey oluyor. Daha çok satın alan kişi bir zaman sonra bunu paraya çevirebiliyor. Müzik gibi değil. Öyle bir eser oluşturayım, yıllarca üzerinden çok çok iyi paralar kazanayım. Haliyle son dönemlerde ben ressamlara çok üzülüyordum. Çok çılgın ressam arkadaşlar var ama kazançlarına bir bakıyorsun çok çok düşük. Kiralarını bile ödeyemiyorlar. Hadi benim yine durumum onlardan bir tık daha iyi ama bazılarının hallerini görünce işte ister istemez üzülüyordum. Ulan gerçekten bu mu durum diye. Bu iş biraz onları toparlamasını sağladı gibi. Ha ne kadar devam eder bilmiyorum. Belki bir noktada patlayabilir de bu işler. Çünkü baktığımda biraz da alan kişiler parası olan kişiler, öyle onlara koyacak kişiler değil. Yani adamın 10 milyon doları 100 milyon doları var. Diyor ki ne yapayım ulan ben bu hayattaki istediğim her şeyi gerçekleştirdim. Bu parayı keyfi harcayayım diyor, öyle şeyler harcıyor. Keşke karikatüre falan da yansısa.
Ya vallahi satarım Jem'i ha. Hiç acımam. Bakın Jem'i satıyorum. 1 etherium. Sadece 1 etherium. 15 bin lira ver, al Jem'i götür. Hadi onu da geçtim. Birebir evladımı satıyorum. Kutulu'yu satıyorum ulan. 500 lira. Ver 500 al Kutulu'yu. Bir yandan da ihtiyacım da var şu sıralar paraya. Zaten defalarca söyledim. Tesisin parasından şu an alamam da pek. Yeni tesis kuruyoruz. Onun masrafları baya baya fazla. Öyle yüz binler değil milyonlar konuşuluyor. Haliyle o para bana yarayacak olsa bile büyük ihtimalle birkaç sene sonra yaramaya başlar. Anca şu anlık tek tük ihtiyacım olduğunda küçük paralar alabiliyorum. Daha fazlasına gönlüm razı olmuyor <laughs> maalesef. Keşke öyle bir çocuk olabilsem ya. Vardır ya ailesinin, annesinin parasını falan sonuna kadar harcayabilen çocuk tipi. Ana bana araba al. Peki oğlum. Ana tatile gideceğim. 20 bin lira ver. Peki oğlum. Bir de bana bak. Ailemden 500 liranın üstünde bir para istemeye kalktığımda kekelemeye başlıyorum. Aşamıyorum bu durumu ya. Bir yandan da kötü bir şey sanırım. Ben daha çok bu işin iyi yanlarına odaklandığım için para beni şımartmadı mesela. Haliyle kendimi geliştirdim. Aç kaldım, yokluktayken kendimi daha da iyi geliştirebildim. Böyle artıları oldu. Ama bir yandan da işte o yokluk <laughs> çok büyük sıkıntı bir şey. Ne dertlerim oldu o dönemler. Uf, ne pis ne rezil hayatlar yaşadım resmen. Yıllar daha doğrusu. Bilgisayar falan alacağım ya şimdi. Ya markalar bana sponsor olmuyor. Keşke olsa. Bu yaptığım projelerde küfür var diye, işin içine siyaset vesaire katıyorum diye veya işte izlenmeler çok yüksek değil diye bana herhangi bir sponsorluk vermiyorlar. Haliyle zaten animasyonlardan çok yüksek para kazanmadığım halde bunun yanına bir de ekipman masrafı var. Yani gelen para ekipmana gidiyor. Ekim, Kasım gibi bilgisayar toplamayı düşünüyorum. Hesapladım. Animasyon kanalımın bir yıllık gelirinden daha fazlasını bilgisayara yatırmam gerekiyor. Halbuki bir tane şöyle marka gelse bana dese ki biz sana bunu vereceğiz. Sen de bir sene boyunca bu animasyonu şu bilgisayarla yaptım dese yaparım yani, hiç o sorun olmaz. Gerçekten sinir bozucu bir hale getirmeye başladı bu durum beni. Gelen para tamamen işlere gidiyor. Kendime de para ayırmam gerekiyor. Sonra diyor ki millet neden hep para konuşuyorsun? Ne yapayım oğlum? Bizim burada mabadımıza yılan girmiş. <laughs> Adam diyor ki neden para konuşuyorsun? Öyle ara ara laf atanlar oluyor. Tabii oradan konuşmak kolay. Siz bir şunu sorun <laughs> bakalım. Bu kadar şeyin içinden sen buna nasıl para yetiştiriyorsun diye. <laughs> Ne yollara başvuracağım bu ekipman için? Ah, bu YouTube benim için çok pahalı bir hobiye dönüşüyor bu durumlarda. Ben şimdi bir de ana akım işler de yapmıyorum. Popülerliği biraz reddeden bir insanım. Tam anlamıyla reddetmiyorum tabii ki de. Seyircim ne isterse onu yapayım. Aa bu çok izlenir, bunu yapayım gibi şeylere çok bulaşmıyorum. Ben neyden keyif alırsam onu yapıyorum. Bu düşünce de bayağı zararlı olabiliyor. Bugün farklı bir şey deniyorum bu arada. Umarım çok büyük bir sıkıntısı olmaz. Çalışırken podcast kaydı yapıyorum. İyi yönü biraz daha uzun olabilir bu podcastler. Sürekli yapmayacağım tabii ki bunu. Kötü yönü bazı zor <laughs> çizimlerde düşüncelerimi düzgün dile getiremeyebilirim. Biraz mala bağlayabilirim.
Ayrıyeten çok da akıcı konuşamayabilirim. Bak hater kardeş, mala bağlama dedim bak, hemen burada bir laf sokabilirsin. Dersin ki sen hep maldın zaten falan. Uf, ne laf sokmalık ana. İşlerimde zaman oluşturmaya çalışıyorum sürekli. Ya şimdi podcast iyi hoş. Direkt yapınca 2 saatimi alıyor maalesef. Hep olmasa da tabii ki. Bir yandan benim zaman zaman yayın yapmam gerekiyor. Diğer işlerim var. Ayrıyeten animasyon paylaşıyorum YouTube'a. O çok vakit alıyor. O animasyonlarda da mal gibiyim zaten. Yani mala bağlıyorum. Bak hater kardeş, bir laf sokmalık yer daha. Şu an hazırladığım proje hakkında da tweet attıydım. Ya ne zaman işe başlasam diyorum ki bu bölüm az çizeceğim. Biraz rahat olayım. Az çiz, çok fazla şey çıkart. Dünyaya baktığında da millet çok çizmeye 500 bin abonede 600 bin abonede başlıyor. Şu an ben bunları derken 87. sahneye gelmişim. 87 tane sahne oluşturmuşum bak. Bir de buna da laf atıyorlar gerçi. Aa, 10 dakikada çizerim ben onları moruk. Halbuki şey oluşturabilsem çok daha iyi olurdu. 15 tane sahne hazırla. Karakterler böyle aralarında diyalog kursunlar. Çizimden ziyade animasyon yap. Daha hızlı olsun, daha dolu olsun. Kurtaramıyorum bu durumdan bir türlü kendimi. Halbuki benim burada önemli olan şey yazdığım metnin kalitesi. Metin kalitesine biraz daha yüklenmem gerekiyor. Bir de şunu fark ettim. Benim en büyük sıkıntım neydi bu animasyonlarda diye. Sanırım ritim. Biraz müzik bilgimi geliştirmem gerekiyor. Biraz da oyunculuğumu da geliştirmem gerekiyor. Ses taklidi falan kolay aslında da. Onda da bir iki tane daha ses eklemem gerekiyor sanırım.
Hadi Cem sesini kolay kolay yapabiliyorum artık ama daha fazla sesler de gerekebiliyor. Biraz diğerleri zorlamaya giriyor.
Onu biraz düzeltmem gerekiyor ama melodik kısım kastettiğim olay. Diğer kişilere baktığımda ya da stand-up'ta da örnek vermek gerekirse büyük komedyenlere baktığımda bir melodisi var. Yabancılardan değil de direkt yerliden örnek vereyim. Cem Yılmaz'ın stand-up'ını bir müziksel açıdan bir dinlemeye çalışın bak. Melodisi var yaptığı esprilerin. Ben ondan biraz eksik kalmışım. Kendimi bu konuda geliştirmek istiyorum. Güzelmiş lan aslında çizerek yapmak bu arada. Hoşuma gitti bir durum. Bunu ben sık sık yapabilirmişim sanırım. Çok da büyük eksikliğini görmedim. Daha çok konudan konuya atladım ama olsun. Sizde de var mı böyle NFT ile alakalı çılgın fikirler veya daha doğrusu haberler? Ben bir troll face'i gördüm. Şu 2010'da mı ne popülerdi ya. Çok iğrenç bir akımdı hatta. Geri zekalıca bir akımdı ama olsun. 75 bin dolara satılmış troll face'in o meşhur tipi. İlginç bir döneme girdik gerçekten. Çizerler tekrardan kısa dönemde köşeyi dönmeye başladı hafiften. Karikatüristler hariç tabi. Aman aman bir tane karikatüriste para kazandırmayın. Aman aferin. Aferin sektör. Puh lan size. 2 gün önce çok güzel bir film izledim. Bayağıdır izlemeyi de planlıyordum ama bir türlü vakit bulamıyordum. Aslında biraz da süresinden kaynaklı bu. Çünkü film biraz <laughs> 4 saat. Abi 4 saat film de tam bir işkence olabiliyor ya işte.
Geçen söylediydim her yönetmen 4 saat çekmemeli diye. Tabii ki bu film için söylemiyorum bunu. Bu film dolu dolu bir 4 saat sunmuş bize. Ki 9 tane Oscar aldı galiba. Son İmparator filminden bahsediyorum bu arada. Eski sinemanın çok sevdiğim bir yönü var. Açık bütçe sinema yaptıklarında <laughs> bayağı bir açık olabiliyor. Sahneler bayağı bayağı dolu olabiliyor. Bunu şu yüzden söylüyorum. Filmde oynayan oyuncu sayısı 19.000. Evet, dalga geçmiyorum. <laughs> 19.000. Film Çin'de geçiyor diye bütün Çin'i mi çektiniz? Ne yaptınız lan? Hikaye Çin'in son imparatorunun hikayesini ele alıyor. Onun otobiyografisinden yola çıkılıp yapılmış bir şey. Haliyle çok da güzel bir tarih filmi. Tabii ki tek başına tarih olarak değerlendirmemek gerekiyor bunu. Çünkü sonuçta bir otobiyografi var ortada. Otobiyografide de şu vardır, yani kendinizi düşünün. Hayatınızı nasıl yazabilirsiniz? Başkalarının sizi yadırgayacağı bir şekilde ne kadar ekleme yapabilirsiniz ki? Diyelim ki sapık bir yönünüz var. Ağır linçlenebileceğiniz bir yönünüz var. Bunu ekleyebilir misiniz? Son İmparator da eklememiş böyle detayları. O kitap üzerinden de gittiği için film o kötü yönlerini o kadar da sık görmüyoruz. Ama çok değişik. Ya 2 yaşında ya 3 yaşındayken tahta çıkıyor bu. Emrinde bir hizmetçi ordusu var. Oradaki sistem biraz daha farklıymış. Sarayda bulunan hizmetlilerin alayı hadım oluyormuş. Erkekler için söylüyorum bunu. Bir ara bahsediyor, 1200 tane hadım var sarayda. Ve bir de şeymiş, bu hadımların da kestikleri parçalar kavanozvari şeylerde saklanıyormuş. Yani yanında taşıyorsun. Neyi diyeyim? Çiçeğini. Abi çok acı bir şey ya. Bir yandan araştırmadım bu konuda ama zorla mı oluyorlar acaba yoksa gönüllü bir şekilde mi? Filmde bir yandan hep bir ihtişam sunuyor. Belki de amaçladığı şey o güzelliği bize sunmaktır ama ben çok sinir oluyorum böyle şeylerde. Bir kişi lider olabilir ama bu kadar sömürücü bir hale gelmesi beni aşırı rahatsız ediyor. Komünist biri değilim ama bu demek değildir ki insanları fazla yüceltelim, her bir şeyi yapabilsinler. Kendilerinde her türlü hakları olsun. Sırf birinden doğdu diye, sırf halkın yönetimini ele aldı diye. 3 yaşındayken tahta çıkıyor. 7 yaşındayken mi 8 yaşındayken mi ne cumhuriyet geliyor. İlk olarak öyle bir patatese çeviriyorlar bunu. Yönetim hakkını tamamen mi ne elinden alıyorlar. Diyorlar ki sana, sen sadece yasak şehirde hüküm süreceksin. Orayı sana bırakıyoruz. Bir yandan da üzücü bir hikayesi var tabi. Şehirden hiç çıkamıyor. Çocuk şehirden ilk defa 20'li yaşlarının başında mı ne çıkıyor? Şehir derken de böyle İstanbul gibi yerden bahsetmiyoruz bu. Bir saray ama biraz da büyükçe bir saray. Sonuçta içinde binlerce kişi yaşıyor. Hayatın orada geçiyor. Dışarı çıkman komple yasak. Bir yandan çok merak ediyor dışarıyı. Tabii ki bu konuda ona çok da üzülemeyeceğim. Sonuçta biz de ne kadar özgürüz ki. <laughs> Şahsen kendimi düşünüyorum. Benim Tıkılı kaldığım alan işlerimden dolayı 12 metrekare bir oda şu an mesela. Çalışma odam. Benden yine şanslı bak. Benim emrimde insanlar da yok. Hadımlarım da yok benim. Bir de kendimize lord diyoruz. İlk önce cumhuriyetçiler ele geçiriyor ama sonra yozlaşma oluyor. Devamında tekrar olaylar patlıyor. Tabi bu sırada bu evleniyor. Tabi diyor ki ben imparatorum. Bana tek kadın yetmez. Bir tane de cariye alıyor kendine. Oradaki fantezilerini de hafiften değinmişler. Sapık arkadaşlar için <laughs> duyurulur. Evet, filmde böyle hafif şeyler de var. Sonrasında bu 20'li yaşlarına geldiğinde biraz batılı olmaya çalışıyor. O zamanlardaki kafasındaki yapı şu: modern olmak istiyorsam batılı gibi davranmalıyım. Buradaki batılı gibi davranma olayı bizim Osmanlı'nın son döneminde olan olay gibi biraz da. Yani kastettiğim düşünce özgürlüğüdür vesairedir değil de daha çok işte batılılar nasıl takılır? Onlar gibi giyineyim, onlar gibi saç kesimim olsun, onlar gibi sporlarla uğraşayım, onların sevdiği müzikleri dinleyeyim. Yani özenti bir hayat söz konusu. Bu konuya ben biraz karşıyım. Gelişmiş ülkenin halkını örnek almak istiyorsan illa da onların tükettiğini, onların yaşama şeklini tamamen almaya hiç gerek yok. Bizim Osmanlı'nın son dönemde de Fransız özentisi olayı vardı ya, son 200 yılından kastediyorum burada. Fransız gibi takılmak statü göstergesiydi biraz da. Havalı olduğunu sanardı insanlar. Halbuki çok özenti. Yeşilçam'a falan da yansıyordu bak mesela. Bizim sinemaya da ucundan değinmişler biraz. Böyle Yeşilçam'da zengin kişi varsa, görmüş geçirmiş kişi varsa böyle sözlerinin arasına hafiften matmazel, madam, monsieur bu tarz konuşmalar ekliyorlar. Gelişmişlik böyle bir şey <laughs> değil maalesef. Tabi bunu size niye söylüyorsam zaten bunun farkındasınızdır. Ama bir yandan üzüldüm tabi bak, bu gelişme hayranlığı yüzünden bizim musiki sanatımız yok oldu gibi bir şey. Ya da birçok kişi içten içe sazı varoşça buluyor. Türkü dinlediğinde kendini daha alt statüde bir insan olarak düşünebiliyor. Ama metal müzik dinlerse onun için bir üst sınıftır. Hadi operayı biraz da bunun üstüne koymamız gerekebilir. Gerçekten bununla uğraşan kişiler biraz daha eğitimli diyebiliriz. Yüksek sanat olayı vardır ya, biraz daha gelişmiş bir sanat diyebiliriz operaya veya türevlerine. Ama musikiyi de türküyü de çöpe atmamak gerekiyor. Gerçekten çok güzel sanat dallarından biri bu. Ya da türü diyelim. Hafiften uykusuzum da. Bu imparator da batılı olmayı çok yanlış anlamış mı işte bu bahsettiğim konuda. Kendine batılı bir öğretmen almış. Ayrıyeten Oxford'da okumak istiyor. Buna mantıklı diyebilirim Oxford'da okumasını. Çünkü o dönemin en iyi üniversitesi sonuçta. Alabileceğin en iyi eğitim budur. Ama erken yaş dönemlerinde çok büyük bir özentiliği görüyorum. Bu beni biraz rahatsız etti dediğim gibi. Sonraki yaşlarında komünizmle birlikte saraydan uçuyor. Bütün yetkileri elinden alınıyor. Biraz Japonya'ya sığınıyor kendisi. Japonya'nın da böyle çılgın atmaya başladığı dönemlerde sığınıyor.
<laughs> Yazık. Bunun devamında türlü türlü olaylar var. Spoiler bir şekilde ilerletmeyeyim diye genel havası üzerinden konuşayım yani. Şeyi fark ettim bak. Ben dünya tarihine daha meraklı bir insanımdır. Ama bir şeyi uzun zamandan beri atladığımı fark ettim. Lan ben Çin'in komünizme nasıl bulaştığını, bunun üzerine nasıl ilerlediğini bu sürecin bayağı bir atlamışım. Yani aşağı yukarı yüzeysel olarak biliyorum ama derinine hiç inmemişim. Çin'in tarihini bilmiyorum değil bu arada bu. Çok güzel geçmişi var. Çok güzel derken çok enteresan hikayeleri var içinde. Bunları hep araştırdıydım da bir türlü şu an Çin'in nasıl Çin olduğuna bakmamışım. Daha doğrusu başlamasına bakmamışım. 70'lerdeki Çin'e baktım, 80'leri biliyorum, 90'ları biliyorum, 2000'leri biliyorum. 1910 ile 1950 arasındaki Çin'i hiç araştırmamışım. Bu da bir tarihçi oğlu olarak bana püh lan bana. Babam duysa kemerle döver şu an bu dediklerimi. Bu tarz tarihi filmleri ve kalabalık filmleri ayrıyeten seviyorum. İnan da bir film gösterdi. Bu daha da kalabalık olabilir diye. Savaş ve Barış. Onu izledim diye hatırlıyorum ama yine de bir bakacağım. Belki izlememişimdir. Bir de şey söylüyordum ben size geçen. Sinemadan uzaklaşmaya <laughs> çalışıyorum diye. Ya denedim, yerine koyacak bir şey bulamıyorum. İnsanlarla konuşayım diyorum. Çok aynılar veya böyle ilgimi çeken insan bulmak çok zor olmaya başladı şu sıralar. Sinir bir özelliğim vardır benim. Bazı huylarına katlanamıyorum insanların. Bu sadece benim sinir değil, yani başkaları açısından da sinir bir özellik bana bakıldığında. Misal biri burçlara inanıyorsa ben onunla çok konuşmam. Belli başlı şeyler vardır, onları tüketmediyse ben ondan biraz soğurum. Dünya görüşü uçtan uca farklıysa biraz sıkıntı olabilir tabii ki de. Biraz demeyeyim gerçi ya, bayağı bir sıkıntı yani. Şu an çevremi düşündüm de tamamıyla farklı, uçtan uca farklı görüşlere sahip arkadaş çok az var. Ha belki bir Kadıköylüye kıyasla çok çok daha fazladır uçtan uca farklı arkadaşım ama yine de bayağı bir azalmış. Bir yandan da şunu gördüm ben. Bu imparatorlukmuş, krallıkmış, o kraliyet ailesi hiç benlik bir şey değil lan. Ben biraz hayattan keyif alıcı bir insanım. O kadar büyük sorumluluklar şu anki beni aşırı parçalayacak şeylermiş. Tabii ki o konumda olan insanların zevkleri de ona göre olabiliyor. Yani düşünsene, erkeksen haremin var veya hani biriyle tanışmak istediğinde istemen yetebiliyor ama ülke yönetimiymiş, siyaset oyunlarıymış, pek benlik olaylar değil. Sıkılırım. Filmi izlerken de bu konularda biraz moralim bozulduydu. Bir yandan şunu düşündüm. Bizimkiler Osmanoğullarını şutlamasaymış bu tarz manzaralarla çok rahat karşılaşabilirmiş. Çevremizde çok da dost ülkeler yok. Bunlardan bazıları güçlü devletler bir de. Örnek vermek gerekirse Rusya veya İngiltere. Ülkeyi içten içe kızıştırmak için Osmanoğullarını çok rahat kullanabilirlerdi. Bak üzerinden kaç nesil geçti. Hala kullanmaya çalışanlar var. Olayların taze olduğu dönemde kim bilir neler neler yaşanırdı. Bazen insanlar şunu da söylüyor. Bazı ülkelerde hala krallık var, saltanat sürüyor ve bunların bazıları da gelişmiş ülke diye. Ama işte oradaki şu detayı çok atlıyor insanlar. Ki ben buna da karşıyım bu arada. Sembolik bir kraliyet var. Bir araştırdım. Japonya'dakiler ne yapıyor diye. 2019'da değişmiş. Yeni kral gelmiş. Güneş tanrıçası bunun ruhuna girecekmiş falan, böyle süslü bir kraliyet taç giyme töreni oluşturmuş kendine. 150 milyon dolara patlayan <laughs> devlet kasasından. Karşılığında da işte Japonya'nın sembolüymüş bunlar. Yani bir ülkenin sembolü olacaksa bir aile değil, halkın kendisi olur. İngiltere'deki örnek var işte en basite. Onlar da büyük ihtimalle bir iki nesil içinde yok olacağını düşünüyorum. Sembol sembol nereye kadar demeye başlayacak çünkü insanlar. Bu konuda bir araştırma yapılmıştır diye de düşünüyorum. İnsanlar kraliyeti ne derece onaylıyor? Bunu yıllara dayanan bir araştırma yapsalar yıllar içinde desteklemeyenlerin sayısının gitgide arttığını görebiliriz çok rahat. Liderlikle patronluk arasında çok büyük fark var sonuçta. Bir lider belki biraz daha iyi hayat yaşayabilir topluma göre ama bu kraliyetlerde olduğu gibi uçuk bir farkla yaşıyorlarsa yemişim öyle kraliyeti, yemişim öyle lideri yani. Suudi Arabistan örneği var işte. Bir kısım var açlıktan karnına taş bağlıyor. Çünkü orada onların sınanma şekli buymuş. Bazı imamlar böyle diyor çünkü. Bir kısım da var işte Rihanna kovalıyor. Diğeri Suudi Arabistan'da değil ama Şeyma Subaşı ile takılıyor. Üsttekilerle alttakilerin arasındaki uçurum felaket yüksek. Ama şu da var. Suudi Arabistan'da krallığı çok daha destekliyordur insanlar. İngiltere'ye kıyasla, Japonya'ya kıyasla. Aradaki eğitim farkı tabii ki. Adamın hayatının sonu çok komik bu arada ya. Komik mi diyeyim? Kendi açısından bayağı bir felaket. Benim açımdan bayağı bir eğlenceli. Sonuçta <laughs> komünizmle tanışmış kendisi. Bunu iyice bir patatese çevirmişler orada. O sahnelere çok güldüm. Nereden nereye diyorsun? Filmin başında benim her istediğim olur. Ben şöyle iyiyim, böyle iyiyim. Tanrılık düşüncesi var adamda. Sonlardaki o halini görseniz aman aman. Belki bazılarınız acıyabilir bile bu durumda. Ama iyi olmuş diyorsunuz. Çünkü biraz araştırdım. Kendisi otobiyografide başta dediğim gibi bazı sapıklıklarını ele almamış ama sarayda birçok kişiyi de taciz etmiş diğer otobiyografilerden bakınca, daha doğrusu biyografilerinden bakınca. Felaket bir şekilde taciz olayı var. İşkence olayı var. Birkaç kişiyi öldürmüş sırf keyfi için. Bildiğin Joffrey gibi adammış. Ama kendini öyle bir anlatmış ki. Yani Game of Thrones'taki Joffrey de bir otobiyografi yazsa kim bilir neler neler anlatırdı.
Ki bu tarz olaylar da gayet normal. Osmanlı'da da var mıdır? Vardır tabii ki. Bizimkiler biraz fazla kutsallık yüklüyor ama bir kişiye gereğinden fazla güç verince sapıtabiliyor. Her Osmanlı padişahı böyledir de demiyoruz bu arada. Ama bu tarz olaylar da vardır. Tabii ki birkaç tane muhabbet hatırlıyorum. Kesin midir bilemeyiz tabii ki. Şimdi durduk yere birileriyle küfürleşmeye <laughs> gerek yok. Kafam kaldırmıyor çünkü. Ama filmi tavsiye ederim bu arada. Kesinlikle izleyin. 3,5 saat 4 saat izlenmez demeyin. Olmadı zamanlara bölersiniz. Her gün 1 saat 1,5 saat izlersiniz. Ama izleyin. Leblebi toplar gibi Oscar topladı sonuçta. Yani bugünün parasıyla kıyasladığımızda filmin bütçesi 350 milyon lira mı neydi? Tabii bu sayıyı tam veremiyorum. Çünkü dolarımız günden güne çok farklı değerlere ulaşabiliyor. Kestirmesi biraz zor oluyor. Ara ara böyle uzun uzun şeyler yapayım. Şu an çizerken yaptığım için bayağı bir vakit kalıyor artık bana. Haftada 45-50 saatlik şu an kayıt yapabilecek bir zaman aralığı oluştu bana. Çizim yaparken de konuşabildiğim için. Bu bütün vakti değerlendirmem tabii ki ama böyle şeyleri de yapabilirmişim diye düşünüyorum. Biraz daha sakin olur ama uzun olur.